Evet, şu anda Vlad ve Niki beni arıyor gördüğünüz gibi. Acaba benimle ne konuşacaklar çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi beni durmadan bu şekilde arıyorlar. Bakalım Vlad ve Niki beni arıyor ama bana neler diyecek. Gelin hep beraber Vlad ve Niki'nin telefonunu açalım ve bakalım bize neler diyecekler. Halen aramaya devam ediyorlar gördüğünüz gibi. Hadi gelin Vlad ve Niki'nin aramasını açalım. Vlad ve Niki siz misiniz? Alo. Vlad ve Niki siz misiniz? Gördüğünüz gibi cevap vermiyorlar arkadaşlar. Hatta hiç konuşmuyorlar. Alo, Vlad ve Niki siz misiniz?
Şu anda Vlad ve Niki ile konuşuyorsunuz. Lütfen laflarınıza dikkat edin.
Oh, Vlad ve Niki siz olduğunuza inanmam için lütfen ses çıkartın.
Evet, biz Vlad ve Niki'yiz. Seni aradık Onur.
Oh, peki beni neden aradınız Vlad ve Niki? Ne istiyorsunuz benden?
Bizim özel bir McDonald's menümüz var ve bu McDonald's menüsünü sana göndermek istiyoruz.
Ne? McDonald's menüsü mü var? Arkadaşlar Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü varmış. Bana onlardan göndermek istiyorlarmış. Tamam Vlad ve Niki, bana McDonald's menünüzü gönderin.
Sana McDonald's menüsünü göndermemiz için lütfen bize evinin konumunu at.
Tamam, şimdi sana evimin adresini vereceğim ve bana McDonald's menüsünü gönder. Bekliyorum.
O zaman bize evinin konumunu gönder ve biz de sana McDonald's menüsü gönderelim.
Tamam, hadi görüşürüz. Şimdi evimin konumunu size atacağım. Bana hemen McDonald's menüsünü gönder. Arkadaşlar gördünüz mü? Vlad ve Niki bana McDonald's menüsü gönderecekmiş. O zaman ne yapıyorum? Hemen telefonumla onlara konum atıyorum. Vlad ve Niki bana McDonald's menüsünü göndersin bakalım. Evet, şu anda kapı çaldı ve kapıyı açıyorum. <gasps> Aa, olamaz. Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü görüyor musunuz? Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü. Acaba kim getirdi bunu ya? Bakın, Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü şu an kapımın önünde. Evet, şimdi bunu içeri alalım ve bir güzel yiyelim. Evet, hemen şunu şöyle içeri alalım da bir güzel McDonald's menüsünü yiyelim. Evet, Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü şu an elimde gördüğünüz gibi ve içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Gelin hep beraber Vlad ve Niki'nin McDonald's kutusuna bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bir Happy Meal göndermişler bana ve bu Happy Meal'ın içinde acaba neler var bilmiyorum ama şu an McDonald's menüsü gayet ağır. İçinde bir sürü şeyler var herhalde. Gelin Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsünün içine bakalım. Bakın bu Vlad, bu da Niki. Evet, Vlad ve Niki'nin fotoğraflarını görüyorsunuz değil mi? İşte Vlad ve Niki'nin fotoğrafları burada. Bakın başka da hiçbir fotoğraf yok. Kutu da gayet normal, bildiğiniz Happy Meal kutusu. Evet, McDonald's Happy Meal kutusu. O zaman ne yapıyorum? 3'ten geriye doğru sayıyorum. Elimi kutunun içine atacağım ve bakalım kutunun içinden neler çıkacak. Hadi o zaman başlayalım. Ama bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi bekliyorum. Siz şu anda videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, abone oldunuz ve video like attınız. O zaman ben de Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsünün içini açıyorum. Gelin hep beraber bakalım neler çıkacak arkadaşlar içinden. Şöyle elimi içine attım. Oh.
Oo! Oo! İçinden bir tane çubuk kraker çıktı bakın. İçinden bir tane çubuk kraker çıktı. Vay be! Vlad ve Niki bana bir abur cubur da göndermiş. Acaba hamburger de gönderdi mi ya? Bilmiyorum ki. Umarım bana hamburger de göndermiştir. Zaten karnım o kadar aç ki bu hamburgeri yemem gerekiyor. Ama bana gördüğünüz gibi bir tane çubuk kraker göndermiş. Şimdi ilk başta şu çubuk krakeri bir yiyelim arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Şöyle çubuk krakeri bir yiyelim ya. Evet, çubuk krakerin tadı gerçekten çok güzeldi. Şimdi Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü içinden acaba başka neler çıkacak onu çok merak ediyorum. Elimi içine atacağım ve bakalım. Umarım hamburger gelir çünkü karnım gerçekten çok aç. O zaman şöyle attım. Ah, ah hamburger. Evet, sanırım bu bir hamburger. Evet, gördünüz mü, bu bir hamburger. Bakın, Vlad ve Niki bana bir hamburger göndermiş. İşte hamburger burada, görüyor musunuz? Bakın. Evet, şimdi ah, bir dakika. Yalnız bir dakika, bu hamburgerin etrafında kan var. Bir dakika, gerçek olamaz bu. Bu gerçek olamaz. Bu ne ya? Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsü, hamburgerin etrafında kan var. Bakın. Bakın. Açıyorum, hamburger açacağım şimdi ve hamburgerin içinden kan çıkacak. Gözlerime inanamıyorum. Vlad ve Niki bana nasıl McDonald's menüsü gönderdiniz? Bu nasıl McDonald's menüsü? Açıyorum. Aa, bu nasıl hamburger böyle? Kanlı bir hamburger göndermiş bana. Vlad ve Niki ne yaptınız? Bana kanlı bir hamburger göndermişler. Bakın. Aa, açmayacağım. Gördünüz mü, bana bir kanlı bir hamburger göndermişler. Gerçekten iğrenç kokuyor. <coughs> Bu kadar kötü kokan bir hamburger daha önce hayatımda hiç görmedim. Gerçekten inanılmaz kötü kokuyor. Kusacağım. Gerçekten kusacağım. Kusacağım şimdi. Bakın, hamburgeri bir daha açıyorum. Bakın. Aa, kanlı bir hamburger. Bu kanlı bir hamburger, iğrenç. Hemen bunu kapatıyorum ve bunu yemeyeceğim. Çünkü bu içinde bir kan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hamburgeri hemen çöpe atacağım. Çünkü bu kanlı bir hamburger. Bakın hemen çöpe atıyorum. Vlad ve Niki beni zehirlemek için böyle bir hamburger göndermiş. Ve bize bir tuzak kurmuşlar gördüğünüz gibi. Bize tuzak kurmuşlar ki bu hamburgeri yediğim zaman zehirleneyim diye. Ulan Vlad ve Niki, sizin işinizi bitireceğim. Arkadaşlar bu Vlad ve Niki var ya, bakın bu ikisi. Bu Vlad ve Niki bize gördüğünüz gibi kanlı bir hamburger göndermiş. Hemen çöp nerede? Çöp nerede? Çöp. Heh. Evet, çöp burada. Bakın şimdi çöpün içine atacağım. Evet, çöpün içine attım. Çünkü o kanlı bir hamburger arkadaşlar. Bize kanlı bir hamburger göndermiş. Evet, şimdi kutunun içinden acaba başka daha neler çıkacak çok merak ediyorum. Gelin elimi içine atıyorum ve bakalım ne çıkacak. 3, 2, 1, 0. Oh, bir tane daha hamburger. Bir dakika, bir tane daha hamburger var. Oh, bir tane daha hamburger göndermiş. Bakın, Vlad ve Niki bir tane daha hamburger göndermiş. Acaba bu hamburgerin içinden neler çıkacak onu çok merak ediyorum. Bu sanırım sade bir hamburger. Bakın, normal, içinde hiçbir şey yok. Hani et nerede bunun? Bunun içinde et olması lazım. Vlad ve Niki bize sade bir hamburger göndermiş. Gelin bu hamburgerin bir tadına bakalım şöyle.
Kusacağım bunu arkadaşlar. Bana zehirli bir hamburger göndermiş sanırım. Evet, bana zehirli bir hamburger göndermiş. Bu hamburgerler zehirli. Çöpe atıyorum bunu da. Evet. Evet, bana zehirli hamburgerler göndermiş arkadaşlar. Vlad ve Niki görüyor musun? Bakalım kutunun içinden başka daha ne çıkacak? Bakın. Oh, içinden başka bir şey var mı acaba kutunun ya? Bakıyorum, aa, içinden başka bir şey daha var. Bakın. Oh. Oo. Arkadaşlar bize bir tane çikolata göndermiş. Bakın. Bize bir tane çikolata göndermiş. Vay be. Evet, Vlad ve Niki bize bir tane çikolata göndermiş. Ama bu çikolatayı da yemeyeceğim çünkü bu çikolata zehirlidir. Gördüğünüz gibi Vlad ve Niki'nin McDonald's menüsünün içinden çıkanlar bunlar. Bakın başka hiçbir şey yok. Bize böyle zehirli hamburgerler göndermişti. Bakın o zehirli hamburgerleri de çöpe attım gördüğünüz gibi. Şimdi oyun parkına gideceğiz ve oyun parkında Vlad ve Niki'yi drone kameralarıyla yakalayacağız. Evet arkadaşlar, şurada bir oyun parkı var. Şuradaki oyun parkına gideceğim. Belki oyun parkında Vlad ve Niki'yi orada görebiliriz. Oradaki oyun parkında olabilir. Aa, bir dakika. Orada salıncakta iki tane çocuk sallanıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada iki tane salıncakta çocuk sallanıyor. Sanırım Vlad ve Niki'yi bulduk. Evet. Sanırım Vlad ve Niki'yi bulduk. Bakın. Bunlar Vlad ve Niki. Evet, bunlar Vlad ve Niki. Bakın iki tane o gizemli çocuk orada arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? İki tane o gizemli çocuk işte. Bakın salıncakta sallanıyorlar arkadaşlar. Yere düşüyor. Oo, bayağı da hızlı sallanıyorlar, görüyor musunuz? Onları gördüğünüz gibi yakaladık. İşte Vlad ve Niki. Evet, onların ikisini de buldum arkadaşlar. Oyun parkında oyun oynuyorlarmış gördüğünüz gibi. Şimdi onları gizlice videoya çekeceğim ve bakalım bize neler yapacaklar. Çünkü bu iki tane gizemli çocuk bir anda kötü bir çocuğa dönüşebiliyor arkadaşlar. Evet, ben de şu an onları gördüğünüz gibi drone kameralarıyla izliyorum. Aa, bakın salıncakta oyun oynuyorlar. Bir o tarafa bir bu tarafa. Bir o tarafa bir bu tarafa gördüğünüz gibi oyun oynuyorlar arkadaşlar. Sanırım oyun parkının bütün zamanlarının hepsini oyun parkında geçiriyorlar. Bakın salıncakta sallanmıyorlar. Değişik bir oyun oynuyorlar. Aha, sanırım şimdi gördüğünüz gibi salıncaktan indiler ve bir şeyler yapacaklar arkadaşlar. Ne yapacaklarını çok merak ediyorum Vlad ve Niki'nin. Ben de onları şöyle gizlice bir... Aha bak, gizli bir şeyler var arkadaşlar. Onların gizli bir... Aa, gizli bir kutusu var. Hangi oyunu oynayacaklar şimdi? Bakalım acaba şimdi hangi oyunu oynayacaklar? Arkadaşlar Vlad ve Niki'yi izleyenler yoruma Vlad ve Niki'yi izledim yazsın ve videoyu beğensin. Bakın şu an gizemli bir oyun oynayacaklar. Acaba hangi oyunu oynayacaklar? Aa arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum ya. Siz de bu oyunu biliyorsunuz değil mi? Bilenler hemen bu oyunu biliyorum yazsın. Ben bu oyunu hatırlıyorum ya. Evet hatırladım bu oyunu. Bak şimdi arkadaşlar o çarkı çevirecekler ve ayaklarını oradaki renklere basacaklar. Ayaklarıyla oradaki renklere basacaklar. Bakın burada gördüğünüz gibi renkler var. Yeşil, pembe, mavi, sarı, yeşil renkler var arkadaşlar. Ve şimdi bakın bu oyunu oynayacaklar arkadaşlar. Twister oyunu, evet Twister. Twister oyunu arkadaşlar. Twister oyununu oynayacaklar şimdi.
Ben de onları gizlice drone kameralarıyla video çekiyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi sadece oyun oynuyorlar. Paranormal bir olay yok şu an gördüğünüz gibi. Korkunç bir şey. Twister, evet, Twister oyununu oynuyorlar. Bakın. Bakalım şimdi Twister oyununda neler yapacaklar arkadaşlar. Ben de onları şöyle gizlice video çekeyim. Umarım başıma kötü bir şey gelmez arkadaşlar. Umarım beni fark etmezler. Şu an henüz daha beni fark etmediler gördüğünüz gibi. Ve oyun oynamaya devam ediyorlar. Bakın. Şu an Twister oyununu oynuyorlar. Bakalım hangisi yenilecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Twister oyununu bıraktılar ve farklı bir oyun oynamaya geçtiler. Bakalım şimdi hangi oyunu oynayacaklar. Oo, futbol oynayacaklar arkadaşlar. Şimdi de futbol oynayacaklar bakın. Evet, Vlad ve Niki futbol oynuyor. Ben de onları gizlice drone kamerasına çekiyorum. Bu arada en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlara yazın. Benim tabii ki de Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo'yu mu seviyorsunuz, Messi mi? Yorumlara yazın. Bakın, ooo, Vlad ve Niki şu an futbol oynuyor. Ve çok iyi bir şekilde oynuyorlar arkadaşlar futbolu. Bakın. Bu sanırım Vlad, şu da Niki arkadaşlar. Bak bak bak, çok iyi futbol oynuyorlar, görüyor musunuz? Vay vay vay, of arkadaşlar bunlar nasıl futbol oynuyor ya? Bunlar bayağı iyi futbol oynuyorlarmış Vlad ve Niki. Bak bak bak. Aa, bir dakika, bir şeyler oldu arkadaşlar. Bir dakika, kavga mı edecekler acaba? Of! Çok güzel çalım atıyorlar. Bakın felaket çalım atıyorlar arkadaşlar. Felaket oyun oynuyorlar. Sanırım o kavga ediyorlar, bir dakika. Vlad ve Niki kavga ediyor. Arkadaşlar bunlar kavga etmeye başladı. Durun durun durun, kavga etmeyin. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kavga etmeyin. Ne yapıyorsunuz? Vlad ve Niki kavga etmeye başladılar ya. Bunlar niye durmadan kavga ediyor? Bak ha, kaldırdı arkadaşlar. Evet. Kardeşini bakın, kardeşini yerden kaldırdı. Şimdi bakalım daha neler olacağını inanamıyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan futbol mu oynayacaklar? Evet. Aa, bak bak bak, yine kavga etmeye başladılar. Gördünüz mü? Onu itti arkadaşlar. Arkadan böyle itti. Vlad ve Niki şu an kavga ediyor. Oo, durun durun durun, kavga etmeyin. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kavga etmeyin. Arkadaşlar bunlar kavga edecek sanırım ya. Bak bak bak. Evet, barıştılar. Evet arkadaşlar, şimdi barıştılar gördüğünüz gibi. Evet. Daha yeni kavga ediyorlardı ve şimdi barıştılar. Ve şimdi tekrardan futbol oynamaya devam ediyorlar. Ben de onları şöyle video çekeyim. Beni görmemeleri lazım arkadaşlar. Beni görürlerse çok kötü şeyler olur. Şu an hala futbol oynuyorlar. Arkadaşlar baksanıza ya. Bak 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 bak. Bunlar da bayağı iyi futbol oynuyor bu arada ha. Oo, aa, bizi bir dakika fark ettiler mi bizi arkadaşlar? Sanırım bizi fark ettiler. Bir dakika bir dakika. Bizi fark etmiş olabilirler bu arada. Evet, şimdi eve doğru gidiyorlar arkadaşlar. Bakın oyun parkından çıktılar ve eve doğru gidiyorlar. Ben de onları gizlice drone kamerasına çekiyorum. Bakın görüyor musunuz? Şu an eve doğru gidiyorlar ve eve doğru giderken bile oyun oynuyorlar ya. Bunlar durmadan oyun oynuyor arkadaşlar. Vlad ve Niki durmadan oyun oynuyor. Ben de onları şöyle tepeden drone kamerasıyla izleyeyim. Evet, şu an tepeden onları izliyorum arkadaşlar. Biraz onlara yaklaşsam mı acaba ya? Evet, onlara biraz yaklaşabilirim. Ah, o beni gördü. Bizi gördü, bizi gördü, bizi gördü, bizi gördü. Hayır. Lan, lan bize bir şey fırlatma. Vlad ve Niki bizi gördü arkadaşlar. Vlad ve Niki bizi gördü. Sonunda bizi gördüler ya. Onları neredeyse 10 dakikadır video çekiyorum. Daha beni göremediler ama şimdi beni gördüler. Bakın bize zarar vermeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bakın bize zarar vermeye çalışıyorlar.
Bak bak bak. Neyse ben şöyle hemen havaya uçuyorum arkadaşlar drone'la. Bakın aşağıya gel diyor, aşağıya gel diyor. Bizi fark ettiler ne yazık ki. Bak şu an bir plan kuruyorlar arkadaşlar. Şu an bir plan kuruyorlar. Çünkü bizim için bir plan kuruyorlar. Bak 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 bak. Ne yapıyor arkadaşlar? Neyse onlara biraz yaklaşayım mı? Yaklaşayım mı arkadaşlar? Evet biraz onlara yaklaşacağım şöyle. Acaba bana zarar vermezler umarım. Ne yapacaklar arkadaşlar? Biraz yaklaşıyorum şöyle. Yaklaştım yaklaştım. Bayağı bir yaklaştım arkadaşlar. Çok yaklaştım. Onlara bayağı bir yaklaştım şu anda. Vlad ve Niki size çok yaklaştım. Şöyle biraz daha yaklaşıyorum arkadaşlar. O beni yakalamaya çalışıyorlar bakın. Beni yakalamaya çalışıyorlar. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Beni yakalayacaklardı. Az kalsın beni yakalayacaklardı. Yapmayın yapmayın yapmayın. Beni yakalamaya çalışmayın. Beni yakalamaya çalışıyorlardı arkadaşlar bakın. Şimdi onları biraz... Hayır! Ha! Hayır! Drone'u kaptırdım. Arkadaşlar. Olamaz. Evet drone'u kaptırdım gördüğünüz gibi. Drone'umu Vlad ve Niki'ye kaptırdım arkadaşlar. Drone'umu çaldılar. Vlad ve Niki benim drone'umu çaldılar. Bir sonraki videomda tekrardan o oyun parkına gideceğim ve drone'umu Vlad ve Niki'den alacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için hemen aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.